İstanbul'da bugün faciadan dönüldü. Bağcılar'daki bir parka giden ilkokul öğrencisi jetonla çalışan oyuncak motosiklete bindi. Sonrasında oyuncaktaki elektrik çocuğu çarptı. Ona yardım etmek isteyen dört arkadaşı da akıma kapıldı. Çocuklar ölümün kıyısından döndü. Neyse ki durumları iyi. Park hemen kapatıldı. Olayla ilgili de soruşturma başladı.
Bir cızırtama geliyor diyorlardı çocuklar.
Oraya dokundu. Elektrik çarptı, titretti.
Biri tutunca öbürleri de birbirini tutunca çarpma olayı olmuş. Çok korktuk.
Oyuncak motosiklete bindi, elektrik akımına kapıldı. Onu kurtarmak isteyen dört arkadaşını da elektrik çarptı.
Bundan sonra bindirmeyeceğiz herhalde korkarak.
İstanbul Bağcılar'da yaşandı olay. Plevne Parkı'na giden 5 ilkokul öğrencisi sırayla jetonla çalışan oyuncak motosiklete binmek istedi. Ancak çok geçmedi, içlerinden biri elektrik akımına kapıldı.
Diğer arkadaşlarım onu kurtarmak için ona dokundu ve elektrik onlara da gitti.
Çevredekiler hemen yardıma koştu. Talihsiz çocuklar kurtarıldı.
İşte o 5 çocuk Bağcılar'da Plevne Parkı'nda doyasıya eğlenip oyun oynuyorlardı. İşte bu elektrikle çalışan oyuncaklara binmek istediler. Hatta bindiler de ve ondan sonra elektrik akımına kapıldılar. Şu ansa Bağcılar Belediyesi tarafından bu oyuncaklar toplanıyor.
Parkta kaçak olması ihtimaline karşı ekipler çalışma yaptı.
Çocuğun ayağı eğer toprağa basıyorsa ya da ıslaksa ayakkabı da etkiler tabii ama ıslak bir zeminde çıplak bir kablonun gövdeyi temas etmesi daha akımın daha şiddetli hissedilmesini fark ettirir.
Yaşanan elektrik çarpmasından sonra 5 çocuk hastaneye kaldırıldı. Plevne Park ise an itibariyle şimdilik kapatıldı.
Bundan sonra bindirmeyeceğiz herhalde korkarak.
Çocukları elektrikle alakalı panolardan, kablolardan uzak tutmaları doğru bir yaklaşım olacaktır.